Yani Ramazan'ın anlamını, manasını biz o zaman keşfetmiş olduk.
Hı hı.
Yani hizmette öğrenmiş olduk. Yani hocamızın anlatımıyla olabilir, işte bulunduğumuz ortamdaki aksiyonla olabilir. Yani Ramazanlaşma kavramını öğrenmiş olduk. Yani sadece bir Ramazan ayına girmek değil de hayatınızın bütününe o Ramazan'ı hakim kılma, Ramazanlaşma kavramını öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Yani mesela o günlere dönecek olursak özlediğimiz Ramazanlar bunlar.
Hı hı.
Yani öğrenciliğimiz döneminde bir iftar heyecanları. Yani elimizde bir listemiz, işte bu akşam şu abideyiz, yarın akşam şu abideyiz.
İftara. Evet.
İşte bir sonraki akşam bize falan abiler geliyor.
Ama güzel günlerdi abi. Hakikaten onlara hey gidi günler denilecek günlerdi.
Hey gidi günler şundan abi.
Yani her abide farklı bir şey yaşanıyordu.
Şimdi bakıyorsunuz, tabii listeye bakıyorsunuz 3 akşam boş kalmış.
Ne bileyim.
O 3 akşam boş kalmış. Ne yapacağız şimdi? Nasıl dolduracağız onu? İşte güzellik o dönemdeydi abi. Bakıyorsunuz iftarlar var. Rumi abinin dediği gibi iftarlar bitti, sahurlar var.
Sahurlar.
Sahurlara gidiyorsunuz.
O sahurla da gidiliyordu herhalde.
Evet.
Tabii ki mesela bir iftar çadırı kavramı vardı.
<laughs> Evet. Evet.
Yani şehrimizde farklı yerlerde
Evet.
Oraya zenginler giremiyordu abi, biliyor musunuz?
yüzlerce binlerce insanın nasıl abi?
Sadece fakirlerin girdiği, zenginlerin giremediği o çadırlar.
Tabii ki hakiki manasıyla iftar onlar da. Yani Allah razı olsun zengin abilerimiz de orada iftar verebilmek için yarışıyordu.
Evet.
Ya işte abi tamam 30 akşam doldu dediğinizde ya işte bana yer kalmadı mı diye üzülen insanlar vardı.
Ya.
Ama işte bunları ne zaman işte o hizmet atmosferi içinde öğrenmiş olduk. Arkasından bir Ramazan dediğimizde hatimler aklımıza geliyor, işte teravihler aklımıza geliyor. Bulunduğumuz şehirde birkaç tane camide hatimle teravih kılınırken ben hatırlıyorum işte son yıllarda 26 tane farklı mekanda hatimle teravih kılınıyordu. Hatta böyle arkadaşlarımızın Ramazan akşamı tabii yani üniversiteyi işte bitirdiğimiz şehirde 26 tane işte yurt vesaire gibi bir yerde hatimle
Ya bir şehirde mi bu? Bir şehirde 26 farklı mekanda. Hı. Hı hı.
Hatimle.
teravih kılınmıştı. Ama hoca bulamıyorduk.